7 Kasım 2023 Salı, DEMİRCİ'nin AHATLAR Köyü'nün uzaktan görünümü. Bir amca evin. Amca, nereye gidiyorsun böyle? Kovanlara ne toplayacaksın?
Bakalım bir geçse yanıma.
Pelit mi toplayacaksın? Pelit.
Yok, yok. Cennet elması bir şey var, bunu toplayacağım.
He, bahçen yakın mı amca?
Ha, şurada arkadan.
Tamam, ben biraz sonra gelirim senin yanına. Senin adın neydi?
Halil dedim ya.
Halil mi?
He.
Halil Yaman.
He.
Tamam. Amca, anlamadım, kusura bakma.
Ya ben sen tanıyorum, sen Demirci'nin yerlisisin.
Evet, ben Demirci'nin yerlisiyim. Emekli öğretmenim ben. Sen beni gördün mü Demirci'de?
<laughs> Gördüm.
Ben senin fotoğrafını çekmişimdir Demirci'de.
Vallahi bilmiyorum abi.
Tamam. Sizin köy kaç hane biliyor musun? Burası kaç hane?
110 falan.
110 kişi yaşıyor.
Oralarda olacak herhalde.
Köyde hayvan var mı?
Var.
Keçi koyun var mı?
Keçi var, koyun var.
İnek var mı, büyükbaş hayvan?
İnek var.
Köyde pelit de çok galiba, değil mi? Pelit.
Palamut yok ki, pelit olsa palamut yok.
Ha, palamut yok mu?
Az var da Ha?
Geçen sene çokmuş herhalde. Geçen sene çokmuş.
Yoktu, geçen sene de yoktu.
Öyle mi? Tamam. İyi, sen gide go, ben geliyorum bahçene. Evet, bu köyümüz Aztepe Dağı'nın eteğinde kurulmuş. Uzaktan size şöyle göstereyim. Etrafında çam ağaçları var. Güzel bir köy. Bugün de hava çok güzel, doğası güzel. Evet. AHATLAR Köyü'nün uzaktan görünümü. Bugün 7 Kasım olmasına rağmen hava çok güzel, güneşli. Yakıcı bir güneş var. Evet. Bu da bir başka açı. AHATLAR Köyü. Tepeden görünüm bu şekilde.